Acıktım, acıktım. Alive, şimdi yemek yiyeceğiz. Biraz sabret lütfen. Hmm, ben bunları nasıl hazırlayacağım? Elma, çilek, brokoli. Acıktım, acıktım.
Merhaba, benim adım Alisa. Niloya, Alive çok acıkmış. Sen ona neden mamasını vermedin?
Ben bunları nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Bana yardımcı olabilir misin?
Hmm, bir düşünelim. Aa, Niloya benim bir fikrim var. Bence kendilerine soralım. Abrakadabra, bütün meyveler ve sebzeler canlansın.
Wow, sebzeler canlandı. Yemek, yemek. Brokoli, bana anlatabilir misin? Seni nasıl pişirebilirim? Beni en lezzetli blenderda hazırlayabilirsin.
Brokoli, sana teşekkür ederiz. Peki sen brokoliyi seviyor musun? Tabağımızı alalım çünkü brokolimiz hazır. Alive, sen şimdi yemeğini yiyeceksin. Aç bakalım ağzını Alive. Al bakalım Alive. Çok güzel değil mi? Brokoli çok lezzetli ve çok sağlıklı.
Yum yum yum, çok lezzetli. Yum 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 yum, çok lezzetli. Elma, peki seni nasıl hazırlayabiliriz? Benden elma reçeli hazırlayabilirsin.
Yardımın için teşekkür ederiz Elma. Peki sen elma reçelini sever misin?
Hmm, reçel çok güzel kokuyor. Çok lezzetli bir şey olacak. Güzel kokuyor. Hmm, yum, yum, yum. Gerçekten çok lezzetli bir reçel yapmışım.
Reçeli tabağa koyup tadına bakalım.
Yum, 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 yum. Çok güzel bir elma reçeli bu. Yum, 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 yum.
Yum, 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 yum.
Aferin Alive, her şeyi yemişsin.
Brokoli çok lezzetliydi. Alisa bak, ben de her şeyi yedim.
Aferin Niloya sana, sen de her şeyi bitirmişsin. Şimdi bizim bir tane çileğimiz kaldı. Bir de çileğe soralım, nasıl hazırlayabiliriz? Çilek, peki biz seni nasıl hazırlayabiliriz?
Beni eğer pastaya eklerseniz ben çok lezzetli olurum.
Evet, haklısın. Pastaya çileği eklersek çok lezzetli olur. Sen de çilekli pasta sever misin?
Çilek pasta.
Çilekli pastamız hazır. İsteyen var mı?
Ben, ben istiyorum, ben istiyorum.
O zaman herkese birer dilim keselim. Bu Alive için. Bu Niloya için. Bu da benim için.
Çok güzel bir pasta. Ben çilekli pastayı çok severim. Hmm, çilek. Hmm.
Al bakalım Alive.
Hmm. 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 Çilek, çilek.
Çok güzel bir pastaya benziyor. Aa, çileğimizi de yiyelim. Çileğimiz çok güzelmiş. Bizim kanala üye olmayı ve sonraki videolarımı izlemeyi unutma. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ömer, neden ağlıyorsun? Alive bebek, bak ne güzel koyunlar var. Görüyor musun koyunları? Ah Alive bebek, hiç bilmiyorum neden ağlıyorsun? Acaba sen neden ağlıyorsun?
Niloya, neden Alive bebek ağlıyor? Alive bebek, gel bakalım, neyin var? Ağlama.
Alisa neden ağladığını bilmiyorum. Hep ağlıyor.
<gasps> Saat üç olmuş. Öğle yemeği saati.
Evet, ben de acıktım.
Hadi o zaman mutfağa gidelim.
Hadi gidelim. Evet, bakalım buzdolabımızda neler var. Hmm, havuç var. Yok ya, yok yok. Hmm, donat var. Bunu seviyorum, evet. Hmm, tavuk. Aa, çikolata. Dondurma da var. Dondurma. Hmm, Alive benim onun için seçtiğim yemekleri çok beğenecek.
Niloya, bunları sen Alive bebek için mi hazırladın?
Evet, bunlar benim en sevdiğim yiyecekler.
Niloya, bebekler böyle yemekler yemez ki.
Peki o zaman bebekler ne yer?
Bebekler sağlıklı yiyecekler yer. Mesela sebzeler ve meyveler. Şimdi bakalım buzdolabımızda neler var. Aa, elma var. Havuç var.
Peki bunlarla ne hazırlayabiliriz?
Bunlar ile biz püre hazırlayabiliriz. Tenceremize biraz su koyalım. <gasps> Niloya, sen püreye bakabilir misin? Ben Alive bebekle ilgilenmek istiyorum.
Tamam, ben ilgileniyorum. Sen git Alive bebeğe bak.
Ağlama Alive. Bak bu en sevdiğin oyuncağın burada. Hmm, bence püre hazır. Eğer piştiyse o zaman al bakalım çatalı ve elma ile havucu ezmen gerekiyor.
Hmm, çok güzel kokuyor. Bence tadı muhteşem.
Püremizi alalım. Bir de bebeğimiz için tabak alalım.
Bir de küçük bir tane kaşık lazım. Evet, bu olur. Evet Alive bebek, hadi aç ağzını, helikopter geliyor. Hadi kocaman aç. Lütfen ama. Hadi bak, kocaman helikopter geliyor. Nam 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 nam. Hmm, çok lezzetli. Sadece lezzetli değil, bir de çok sağlıklı. Hadi aç bakalım ağzını.
Hı? Lezzetli mi? Ben de denemek istiyorum o zaman. Nyam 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 nyam. Çikolata tabii ki de daha çok hoşuma gidiyor benim.
Bak Alive ise çok sevdi. Çünkü hepsini bitirdi.
Ah, Alive uyumuş.
Ah, Niloya sessiz ol, uyandırmayalım tekrar.
Alisa, Alive bebek uyudu. Peki biz ne yapacağız?
Niloya hadi biz de mutfağa gidip çay içip tatlı yiyelim.
Hmm, nyam nyam nyam. En sevdiğim çikolata. Oh, çok güzel.
Hmm, peki senin en sevdiğin yemek hangisi? Hmm, çok güzel. Görüşürüz.